Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyorum. Sola girdim, tek başımayım. Karşı piklerde böyle efendim. Şöyle yedi denizin küçüğüyle başlamak istiyorum. Ver bunu hemen. Maviyi de alalım. Red'i de aldık. Altın koridoruna doğru gank atarız. Lancelot nereden başladı onu bilmiyorum efendim. Ee, Lancelot neredesin? Kufra burada. Leslie'de ne vardı? Flash var. Kagura'nın W'su yok. Tamamdır. Yeni attı gerçi de. Geleceğim oraya. Onun canı az. Birazcık bekleyeceğim.
Things take a turn for the worse.
Bir dakika bekle. Bekle. Tamamdır. Onu da smite'le aldık. Yenilenme basalım. Ne olur ne olmaz. Güzel. Buradan da çıkmış bulunduk. Şuraya da geçersek, base atarsak tadından yenmez. Bir de aşağıda Terizla'yı kesersek ki o da çok zor. Bir daha mı yukarı çıksam? Fight devam ediyor çünkü. Çıkalım efendim. Tabii ki de enerji harcamıyoruz ama Kufra var. Lancelot'un canı bir. Ya o Kufra. Oğlum ne oldu lan orada? Kufra bozdu. Kufra'nın içinden sonra bir daha geçtim. Nasıl oldu o olay? Tamam buradaymış. Oradaymış daha doğrusu. Oraya oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Ama Q'su var. Leslie'yi bir tane vuracak. Öleceğim. Hı. Olmaz olmaz. Kesemeyiz. Base'de. Benim mavi buff'ım yok da. Neyse alacağız bunu. Lancelot gelse de inşallah çaldırmayız. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama bu taraflara yakındır diye düşünüyorum. Belki de yukarıda çıkmış olabilir. Belli değil. Bunu alalım bir. Tamam. Smite atmasam. Mavi buff var mı? Yok. Almış. Tamam. Bunu da bir alalım arkadaşlar. Ondan sonra mavimize geçeriz. Yenilenmeyi de bas. Canımız az kalmasın. Tamamdır. Oo, dur şuradan çıkayım hemen. W'suna yakalanmayalım Kufra'nın. Lancelot şekil şukul yapıyor.
Just remember the
Hmm, çok güzel lan ulti yok mu? Tigreal'ın ultisi yok. Kötü oldu bu. yedi denizi ver direkt. Ama adam kesmemiz gerekiyor efendim. Onu söyleyeyim. İki iple girdim enerjim gitmesin diye. Tamam. Sen düştün. Hemen base diyoruz. Terizla'yı çıkarsak, Chou'yu şeye soksak fight'a çok iyi olur. Aklımdaki o da şu an. Çünkü kırılgan pikleri var arkadaşlar. Chou gelirse bir kişi atarsa hepsini keseriz yani. İp söküğü gibi. At bakayım onu, var mı ultin? Mükemmelsin kankam. Burayı açalım istiyorsan. O minyon ölmeyecekmiş zaten. Vur kardeşim. Karşının my buff'ı var ya. Ben gidiyorum my buff'a. Bir daha onunla uğraşmak istemiyorum. Alalım bunu. Hazır buradayken. Beleş kardeşim. Atlantis'te ver. Teriza var. Teriza için çıkılır mı? Bence hayır ya. Sadece onun için çıkılmaz. Zırh delmeyi alalım bence.
Ya da başka bir şey mi alsak? Ver zırt delmeye ya. Zararı yok.
We do what we must to live.
Gerekli zaten. Yukarı geliyorlar mı kanki toşlarım ama bekleyeceğiz çünkü görüş yok.
If you want to live, you have to fight.
Bir görüş alabilir miyim? İzniniz varsa. Şunu da alalım. Boş durmayalım. Kagura'yı buradan kapatabiliriz. Gözüm Lesseydi ama. Çok güzel. Tamam.
The world.
Direkt base'im mi? Yok. Şu maviyi de alayım hazır. Lancelot da girmedi çünkü kaplumbağaya.
Can't beat then I die.
Şöyle farm farkına bakalım. Bizim üç bin altı yüz farmımız var, gayet iyi. Kagura'nın farmı çok güzel. Chou'nun farmı çok güzel. Şu an eşit olarak maç ilerliyor. Lancelot onu düşürdü. Canı bir. Güzel. Sen de onu kapattın. Ben direkt yukarı çıkıp kapatsam yok. Kaplumbağayı alacağım. Aynen. Kaplumbağa kankam. Hatta onu da keserim. Smite atacağım. Bu ölsün. Yok ya. Hay Kufra gibi çara ya. Adam bir W basıyor arkadaşlar var ya. O kadar hız alıyor ki. Fanny bile yetişemiyor. <laughs> Ya yetişse de vuramıyor zaten.
To live.
Maalesef. Onu çıkartıp kaplumbağayı alsaydık çok güzel olurdu. Ya kaplumbağayı alamasak, Kufra'yı bile çıkarsak Word neden? Çünkü kaplumbağaya Lancelot gelemezdi. Gelse bile keserdik. Kaplumbağayı yine her türlü alırdık. Ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Aldık bunu. Şunu oyna bakayım. Ultisini yemeyelim. Nice. Hemen base'de. Lancelot ne yapıyor? Yukarı mı çıkıyor? Kaplumbağayı alamadık da alt koridoru açtık en azından.
But I
Ee, kaplumbağa girelim ya. Lütfen. Yukarı düştü. Yukarı mı gitsek? Şu girelim mi kanka? Aynen gel.
calm yourself.
Gel gel gel.
We have
Al bunu. Karşının mavi buff'ı var mı? Yok herhalde ya. Şuna bak bakayım bir. Tamam yok. Lancelot oradan çıktı çünkü. Yukarıya doğru gitti. Bunu hızlıca alıp benim mavi buff'ıma gitmem lazım. Lancelot benim mavi buff'ımı alabilir. Tamam. Base'de. Ayakkabı olarak da büyü direnci botunu alıyoruz efendim. Sonra ne yapıyoruz? Bir ikinci baltası çıksak mı buraya? Ne diyorsunuz? Ani hasar lazım da. İkinci baltası neden olmasın? Ayakkabı bitsin bakarız. Yukarı kule açıldı. Kagura'nın canı az. Onu kapatabilir miyiz? Şöyle. Kardeşim selamünaleyküm. Görüşürüz. Şurada hemen base diyoruz. Sonra üst koridora geçiyoruz. Burnu yeniden düştü. Bu kötü oldu. İkinci baltasını ver. Çok işe yaramayacak da çıkasım geldi ya.
but I have a place in it.
O yüzden çıkacağım.
Where there's a will, there's a way.
Sen niye flash attın lan? Bunun W'su falan da var.
This world is cruel, but it's beautiful.
Attı. Ama gitsek de Tırnaklarımla kazdım. Tırnaklarımla kazdım kardeşim. Beyza. <laughs> Güzel, tamam. Şu ne yaptı?
Do what we must to live.
Terizla'ya atacak büyük ihtimalle. Ben de geldim mi de. Direkt geliyorum. Ama Kufra enerjimiz yetmeyecek. Neden? Çünkü şu minyon olduğu için. O olmasaydı belki. Ultin yok değil mi lan? Doğru söyle.
Things take a turn for the worse. I want you to come find me.
Tamam. Kufra olduğu için bir de direkt oynayamam. Bekleyeceğim. O büyük ihtimalle zıplayacak da zıplama hazırlığından önce girsem desem Kagura direkt gelmiyormuş. Buraya minyon yokmuş çünkü. Hemen minyonları, lordları bilmem neleri alalım. Buff'ları. Ben çok ters adamım bu aralar arkadaşlar ya. Buff'a lord diyorum mesela. Niye bilmiyorum ama öyle. Düzeliriz. Sıkıntı yok. beş bin dokuz yüz farmımız var.
There's a deeper
Sapık Franco da beş bin dokuz yüzde. Benim mavi buff'ımı basıyorlar. Bassınlar kardeşlerim. Haklarıdır. Şuradan girersek
where there's a will.
görüşürüz. Bunu da al hemen. Lancelot ne yaptı? beş K farm var. İkincisini falan bitirmiş. Hızlı farmlar o şimdi. Güzel de vuruyor. Şöyle düz vuruş atayım bir tane. Tamamdır.
That word gonna come from beyond the grave?
Ne yaptın lan? Bruno'ya attı herhalde de. O da çıktı. Şöyle yavaş yavaş oynayacağız. Kardeş o ne hasar lan öyle. İkincisi fulldi ya herhalde. İyi vurdu. Evet, çoğu da orada bir şeyler yapmaya çalışıyor ama maalesef. Bruno'nun farmını alalım mı? Bruno senin farmını almayalım, tamam.
I'm happy to demonstrate my own technique on you.
Ellemiyorum. Oraya geleceğim. Ama Kufra var. Giremem. Şuraya pusacağım. Tyrion'un ultisi var. Oyun yaparsa oynarız. Buraya zıplamayacaksın değil mi? Bence zıplamazsın. Aynen öyle. Oğlum oradan Terizla'yı ulti... Mükemmelsin lan. Yavaş oynamam lazım. Enerjim yetsin diye. Mükemmel. İkincimiz de bitti. Tyrion çok güzel kapattı orayı. Sen ne yaptın? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne güzel az buçuk toparlamıştın yani.
If I win, I live.
Farmın ne? beş bin dört yüz. Az. Lancelot report. <laughs> Lancelot'un bir kötü hareketini görünce takım yani. <laughs> Bende de öyle oluyor. <laughs> Lan ya var ya. Biliyorsunuz zaten videolarda görüyorsunuz. Adam bir tane bir şey mi görüyor ya mesela. Adamı keseceğim orada. Bir tane yanlış oynuyorum yani. İki iple gireceğim yere dört iple giriyorum. Adam hemen yazıyor. Oğlum bir sakin ol lan. Bir sakin ol yani. Bir sakin ol. Adam belki oynayacak. Bir sakin ol. O Lord bana vurmasın. Öleceğim kanka. Öleceğim. Şuraya oynayalım haydi.
Where there's a will, there's a way.
O nasıl ölmedi la öyle? Oy oy. Kufra. Lesse dediğim gibi vuruyor. Ee, şeyim bitsin. Midas'ım bitsin. Alacakaranlık zırhını alacağım. Kufra olmasaydı orada Terizla ve Lesse'yi kesip ölürdüm arkadaşlar.
Muhtemelen. Ya da Midas'ın biterdi. Midas'ın kalkanıyla çıkardım. Roboz'da orada her şeyi maalesef. Evet, oyun yeniden başladı. Bizimkiler düştü. Şöyle farm farkına bakalım. otuz yedi otuz altı K. Mesela farm farkı diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu ne, bu ne yani?
Dulled both of the blades.
Direkt gitti bitti yani. Öndeliğimiz falan. Hiçbir anlamı kalmadı. Kufra olduğu için tabii ki de oynayamam. Ki enerjim daha azdı.
If you want to live,
Burayı denemezsin değil mi? Teşekkürler. Alacakaranlık zırhını alıyoruz.
we must to live.
Karşının mavisi var. Oraya yetişir miyim? Yetişemem. Şöyle bakalım da yine.
This world is cruel, but it's also...
Alabilir miyim? Lancelot saldı. Güzel. Çıktık buradan. Hemen base'leyelim. Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Red'i mi alsam, yukarıdan mı pussam?
It's a cruel world, but I have a place in it.
Şu an bizim lane'leri ittirmememiz gerekiyor hocam. Bilginiz olsun, direkt gitmeyeceğim. Aa, şuraya yakalandık. Şöyle çıkmam lazım. Tamamdır.
Where there's a will, there's a way.
Bir tane Q attım. Yeterli bu kadar. Buna da düz vuruş atarsam keseriz. Az kalsın kesiyor Tyrael'ı. Tyrael'ı güzel ya. İyi oynuyor maşallah. Sevdim bu tankı bak.
Do what we must to live.
Bana gelen tanklar genel olarak bana gelen tank değildi arkadaşlar. Ben benim çektiğim sıkıntı en büyük A D C'den oluyor maalesef. Yani Fanny oynarken mesela gidip altın koridorunu düşürmeye oynamayın. Ya tamam, bir iki kere düşürün de fazlasını yapmayın. Çünkü yaparsanız olmuyor. Bak deneyin. Sadece deneyin, tamam mı? Alın Fanny veyahut da farklı bir suikastçı. Sadece gidin altın koridorundaki adamı düşürün. O adam sizin A D C'nizden daha fazla farmı olacak, inanın bana.
Where there's a will.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yap? Ben salağım ya. Reisler Lord'da da ben oraya nasıl gireceğim? Tekrar ölmek istemiyorum. Aynen, adam burada. Çıkalım. Lesley de maşallah vuruyor. Lord gitti. Oyun artık onlara geçmiş durumda. Gördüğünüz üzere bir kere satarsanız olacağı bu. kırk üçe kırk beş.
Plan goes out the window.
Niye satıyoruz? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Büyük ihtimalle ikinciyi satacağım arkadaşlar. Onun yerine farklı bir şey alırız. Benim mavimi aldırmanız gerekiyor ama.
There's a not taken.
Maviyi alırsam ben çok güzel deflerim.
We do what we must to live.
Deflettiririm yani. Skill'lerini falan alırım karşı takımın. Şunu alayım. Bak adam burada. Tamam, bu düştü. Ona ulti atamadık şeye. Lancelot'a. Çıktık buradan da. Şimdi ne yapıyoruz? Mid'e oynayabiliriz. Kufra yok çünkü.
Tamam. Lesley çok vuruyor. Bırak beni. Sen yemeseydik orada Kagura'nın. Maalesef.
There won't be another opportunity.
Evet. Onu görüyoruz ama ve lakin burası var yanında. Oyun şu an çok kötü halde ya. Les çıkması lazım. Bütün hasar Les vuruyor. Les'i kapatırsak diğerleri çok mühim değil.
If I win, I live.
Hallederiz. Onu çıkarttın. Canı bir kaldı. Onu benim kapatmam gerekiyor. Nereye gittin?
There's a lot more to fighting and combat than just throwing your life away in vain.
Nereye gittin oğlum? Kesemeyeceğim ki, kalkan falan da var. Terizla'yı kapatın. Tamam. Oo, Les gelmesin, Les gelmesin. Okey. Kapattınız orayı. Mükemmel. Korkudan yanlış oynadım zaten. Onu da çıkarttınız. Mükemmelsiniz. Şimdi geldim oraya. İp harcamayacağım. Şuradan da şunu kapat. Mükemmelsin Gord. Şimdi kim kaldı? Terizla ile Kagura. Ben hemen mavi almadan üstü ittireceğim ki kuleleri açalım arkadaşlar. Ya da Lord'a hazırlık yapalım. Mavi önemli değil şu an. Kimseye girmeyeceğim çünkü. Kalsın öyle.
This world is cruel, but it's also beautiful.
Lord'u alırsak Lord'dan sonra alırız. Lord'a toplanın. Lord'a toplanın, hemen alalım onu. Ben burayı ittireceğim. Bizimkiler direkt oynuyor.
There's a will.
Kardeşler, Lord. Haberiniz olsun. Kagura burada değilsin değil mi? Tamam. Ben burayı da açtım. Bakın alacak zırhı alınca nasıl az duruyor Leslie. O yüzden alınız efendim.
Wait.
Ben Lord'a giriyorum bakın. Gençler. Çok güzelsin lan. <gasps> Oğlum Kagura'nın burada ne işi var? Oğlum oyun bitiyor lan. Kufra burada. Bizim mavimizi bir alalım. İkinci baltasını satıp ne alabilirim ki ya? Mutsuzluk falan mı alsam? Ama o kadar şu an altınım yok. Maalesef. Alt koridoru ittirebilirim.
This is gonna get ugly.
Çuğ o tarafa gidiyor.
And when it does, plan goes out the window.
Benim gitmem daha mantıklı da. Direkt Lord'a girebilirler. Çok kötü oldu bu.
Where there's a will, there's a way.
Hı. Kufra olduğu için de giremiyorum. Şunu kes.
We haven't got time. Where there's
Güzel, bu düşsün. Mükemmel. Hemen üst koridoru ittireceğim. Lesley'in görüşü yok. Çuğ oradan ilerliyor.
them, then I
Kagura oraya tutmaya gitti. Şimdi kim var orada? Lesley, Kufra ve Terizla. Tamam, ben yine beklemek zorundayım. O sırada lane ittiriyorum. Boş durmuyorum. Lesley'i gördüm. Süpersin Çuğ. Mükemmelsin lan. Oynayamam. Oynayamam. Kufra bana geldi. W'su hala duruyor. Bekleyeceğim. O beni beklesin. Sıkıntı yok. Tamam. Zararlı sen çıkarsın Kufra beni bekleyerek.
Where there's a will, there's a way.
Tamam. Çünkü ben her türlü keserim onu.
The world is a cruel place.
Where there's a will, there's a way.
Adama bak ya. Beni kesecek ha.
They've been all around me.
Fanny ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptım lan?
Forever. But I always look the other way.
Kestiniz onu da. Lan cana bak.
It's a cruel world, but I have a place in it.
Cana bak lan. O adam düşsün. Tamam, mükemmel. Şunu da düşürün. Şu belalıyı da düşürün. Bu var ya, ortalığı karıştıran bu ha, biliyor musunuz? Ortalığı karıştıran bu şahsiyet. Gel lan buraya. Öl artık çocuk adam, öl. Ben bir tane vurayım. Tamam. İkincim devam etsin. Kardeş bu ne oğlum? Ölsene artık.
That word has come from beyond.
<laughs> Adam ölmüyor. Mükemmel mükemmel mükemmel. Vur kardeşim, vur kardeşim. Ah be.
You were in my
Tamam, o da onu kesti. Oyunu bitirebiliriz bence. Ne diyorsunuz? Bir Kagura kalmış. Büyük minyonlar geliyor. Saldır saldır. Bitti oyun. G G. Şuradan da bana umutsuzluk ver.
Thank you.
Şunu sat. Şuradan Athena ver.
If you want to live, you have to fight.
Tamam, G G ya. Neresin lan? Oha oğlum, ona hasar. Ama yok. Teyze doğdu. Minyon da çıktı. Ben şuradan kuleye vuruyorum gençler. Görüşürüz.
I get worse. I want you to come find me.
Bay bay.
All right?
Güzel maçtı. Bir yerde bir hata yaptık. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar öndeyiz ve ben bir hata yapıyorum. Bizim takım da satıyor. O ayrı mesele de. Takım bir kere hata yapıyor. Hop. Maç döndü. O yüzden hata yapmayacaksınız. Ya ben konuşurken bazen fark etmiyorum enerjiyi falan. Bakmıyorum. Giriyorum öyle. Bir bakıyorum. Aa, enerji yok. Aslında enerjiye bakmıyorum değil. Minyonu takip etmiyorum. Fanny oynarken de minyonları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani gördünüz orada mesela bir tane minyon olduğu için o adamı kesemedik mesela. Ya da üç tane minyon varsa üzerinden geçtiniz. Tamam, yüzde yetmiş beş enerjiniz bitti sizin direkt. Yiyor. Hemen yiyor. Ee, şöyle bakalım hasar tablosuna da yüzde yirmi altı vurmuşuz. Çok güzel vurmuşuz bu arada. yirmi bir dakikalık bir Fanny oyununa karşı en çok da Gord vurmuş zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğeni atar mısınız? Ayrıca abone olur musunuz? Teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Lancelot oynuyoruz. Sola girdim. Tek başımayım. Karşı piki de göstereceğim. Şunu bir alalım efendim. Karşı piklerde böyle efendim. Gusion, e, Kerry, X-Borg, Kimi ve Carmilla şeklinde piklemişler efendim. Maviye geçelim. Red'i aldık. Sonra bana yedi denizin küçüğünü ver hemen. Serisinden kardeşim. Bekleme yapma. Bunu alalım arkadaşlar. Gusion nereden başladı onu bilmiyoruz. Yukarı doğru gankimizi atacağız biz de. Buraları hızlı hızlı bir alalım. yedi deniz çıksak mı yoksa avcı darbesi mi çıksak? Yani yedi deniz bence paha biçilmez ya. Ne diyorsunuz? Buradaki yengeci kim çaldı? Ayıptır söylemesi. Kerry'de ne vardı? Flash.
Tamam. Bu tarafa gitmedi. Sıkıntı yok. Bu beni kesemez. Bunlara vurabiliriz hatta birazcık. De çıkalım. Ne, çünkü Gusion'un W'su gelecek. Şimdi onun ultisi dönmedi. Bu bunu almak isteyecektir bu arada.
Consider my actions God's will.
üç, iki, bir. Tamam, almıyorsa biz alalım bunu. Direkt gitmiş. Ben de mid'e doğru geleceğim şimdi. Geliyorum efendim. Oynayalım oraya. Gusion'un canı az. Ultisi dönmüştür ama.
My words are unquestionable.
Mükemmel. Bunu çıkarttık. Senin kalkanın yok da flash'ın vardır büyük ihtimalle. Değil mi X-Borg? E, flash'ını alalım. Kesemeyeceğiz zaten.
I embedded
Flash'ın yok mu lan? İyi de hoca ha. Aferin. Ama yine öleceksin güzel kardeşim. Flash yokmuş. Turtle var. Şunu alsam Gusion burada mıdır? İnşallah değilsindir. Tamam, güzel. Turtle'a girebiliriz.
My faith guides my sword.
Sana girerdim de arkanda Gusion var. Skill'lerimi atarsam beni direkt kapatır. O yüzden şurayı bir alalım. Red alalım arkadaşlar. Ondan sonra da işlere bakacağız. Al burayı da. Ha, alıyor mu adam? Geliyorum. Hmm, ne ara aldı lan? Allah Allah. Bütün skill'lerini at. Aa, kimi falan yardım etmiş. Anlıyorum. Kimse de görüş vermeyince ne bileyim abi. Adamlar girmiş mi girmemiş mi? Bir de üstüne Nox öldü. Mükemmel. Şunu da al hemen. Kötü oldu bu. Yani düş işte be. Ne uğraştırdın kardeşim? Yedi deniz yani ikinci baltası da yapılabilir. Neden? Çünkü e, Florin'imiz var. Bilemedim. Geleceğim yukarıya. Adamlar birlikte oynuyor. Biz birlikte oynamıyoruz. O yüzden düşüyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Şu keriyi bir çıkartalım. İzniniz varsa.
This is the perfect setting.
Tamam. Bu çıktı. Seni düşürür müyüz? Çok zor. Al burayı ya. Yetişemeyecek Granger. Şimdi atacağım. Şu tarafa geçeceğim ki bıçaklarını yemeyelim. Büyü direnci botumuz da bitti. Harbi darbesini de çıkalım arkadaşlar. Ondan sonracıma belki ikinci baltası çıkarız. Belli olmaz. Şimdi karşı takımın oynadığı oyunu gördünüz mü? Mesela Kaplumbağa'ya birlikte giriyorlar. Mid bizde hiç oynamıyor. En azından ya, toplu şekilde. Oynamak zorunda değil de hani karşı taraf toplu oynayınca soloda, trio'da falan her türlü fight kazanıyorlar yani bir şekilde, anlıyor musunuz? Yani ekstra ekstra bir şeyler yapmanız lazım ki o açığı kapatabilirsiniz. iki bin dört yüz farm var Kerry'nin. Biz yine buraya geldik. Kaplumbağa çıkacak. Kimi bu tarafta?
Şuna bir düz vuruş atalım.
Guides my sword.
Tamam. Güzel. Hemen base'leyeceğim. Ya da base'lemeyelim. Burayı açabilir miyiz? Gush'un görüşü yok da o yüzden dedim. Tamam geldi. Aynen öyle. Şuradan bir çıkalım. Şuna bir W at. Ölsün bu. Yanlış oynadı. Kaplumbağa var. Kaplumbağaya girelim direkt. Mavimiz var. üç bin beş yüz farmımız var. Farmımız gayet güzel arkadaşlar. Ya bence yedi denizi çıkın arkadaşlar ya. Millet çıkıyor da hemen en baştan ikinci baltasını veya Ejder arabasını. İkinci balta şey yedi deniz çok iyi abi. Yani o kadar güzel böyle early game'in şeyi ki ben bazen late'de bile satmıyorum. Çünkü o hasarı inanılmaz vuruyor. Bilmiyorum yani ben çok seviyorum. Olmadı late'de satarız. yedi denize onun yerine farklı bir şey alırız. Granger'ın farmı çok güzel. dört K olacak neredeyse. Biz de buraları alalım. Şimdi X-Borg'un kalkanı yok. Yetişir miyiz ona? Direkt şurayı da aldıktan sonra gidelim. Tamam güzel. Powers kapattı. Biz de buralara döndükten sonra mid'e gidelim arkadaşlar. Hop. Geliyorum kardeşlerim. Sakin olun kardeşlerim. Hmm. Sana vursam, sana buradan gelsem. Seni düz vuruşla çıkarsak, W buna saklasak. Sen de düşsen kardeş. Güzel. Direkt W'mize düştü. Ee, ikinci baltası mı bitmeyen savaş mı? Bitmeyen savaş bence. İkinci baltasına hiç gerek yok. Hasarımız çok güzel ve bunu katlayalım. Granger farm alsın. Farmla farm katsın kardeşim. Biz de ormanları alalım. Gush'un direkt almasın. Yani böyle durumlarda direkt minyonları almayın. Gidin ormanları alın ki Gush'un almasın. Mesela gelip de buraya alabilirdi. Okey, smite attı. Biz burada düşer miyiz? Hayır. Geleceğini düşünmüyorum. Neyse oynamayacağız. Çok kişiler çünkü. Şuradan bir çıkalım. Yenilenmeye bas. Force girdi.
My faith guides my sword.
Hmm. Bekle. Orada Q'yu değdiremek dibimizdeydi ya. Şimdi minyon çıktı arkadaşlar. Oraya bir harikürü yaparız. Bir gelsin minyon. Canlar daha az zaten. Mükemmelsin Lunox. Ben şuradan seni çıkartsam. Sonracıma seni çıkartsak desek. Sen düştün zaten. Hemen geç bu tarafa kardeşim.
Justice will
Al burayı. Aç kuleyi de.
be the bringer.
Dakika yedi. Buradaki kuleye geldik. Mükemmel ya. Hadi. Düş kardeşim. Süper. Yarım saattir vuruyoruz. Kaplumbağa var. Kaplumbağayı almaya gerek var mı? Hayır.
I have no
Ama ben almak istiyorum ya. Alacağım. Birazcık maç uzun sürsün. Kasılalım böyle bir Lancelot'un ham hasarını görelim değil mi?
Böyle full build alalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Kere düştü mü? Canı bir kaçtı. Ben bunu aldıktan sonra Lovastra'm bu. Oğlum nasıl tanıyorsunuz? Ben anlamıyorum sizi. Neyse. Şu ormanlara bir geçelim arkadaşlar. Red de var. Kurşunu düşürür müyüz? Düşürürüz. Niye düşüremeyelim?
Emotion.
Red'den de sekmemiz gerekiyor. Ki isteğimiz olsun. Minyon da gelecek. Tamam. Görüşürüz kanka. Bundan bahse hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu.
I'm here to save
Yenilenmeye de o takıma bastı zaten. Bana basmadı sanırsam. Neyse dönelim burayı da bir de umutsuzluk çıkalım. <laughs> Bir de umutsuzluk çıkalım. Bakalım ne vuracağız. Merak ediyorum. Bizimkiler de deşiyor valla. İyiler iyiler. Güzel güzel. Buradaki patlama var mı? Yok. Kimi? Sana gelebilir miyim? Bilmiyorum. Hı, öldüm. Mı? Yok. <laughs> Güzel. Soğukkanlılık her şeydir. Soğukkanlılık her şeydir efendim. Floryn de işe yaradı ya. Yine de ölmeyecektim bu arada. Basmasaydı. Hasar hiç yemeyecektim çünkü. Evet. Minyon çıkacak. Şimdi şuradan kimi çıkartsak? Bir düz vuruş. Size şuradan şey yapsam. Şuradan da şöyle çıksaydım. Az bir şey daha gelseydi minyon yetişseydik de direkt belki çıkabilirdik de. Carry vuracaktı. Yine ölecektik ya. Gelecekti o. Ama W ile dodge'lardık. O da var. Al bakayım. Lord var. Lord almayalım mı? Adamlar kasılmasın. İnhibitör her şeydir kardeşim. Aynen kardeşim. Onun için ölmeye bile hazırız. Çok önemli bu arada. İnhibitör kulesi. Yani midin inhibitörü çok önemli değil açıkçası. Önemli de üst ve alt kadar önemli değil. Çünkü mid inhibitörü arkadaşlar ayak altında olduğu için hemen itilebiliyor. Fakat sağ sollar öyle değil tabii ki de. Bot lane, top lane. Öyle değil mi? Tamam. Güzel. Gusion düştü. Şimdi minyon çıkıyor mu? Daha var. Biz Q W yapsak. Şuradan geçsek. Şuradan şuraya gelsek. Sana da bir tane düz vuruş atarsak düşürürüz de. Gel bakayım şöyle. Görüşürüz kanka. Hasarıma güveniyorum yani. Öndeyim ya bir de. Evet, bu maçta böyle kısa sürdü. Yapacak bir şey yok. Belki bir maç daha eklerim. Belli olmaz. Wow, şanlı mistik mi oldum? Ne oldum? Bilmiyorum ki. Şanlı mistik mi oluyordu? Aynen, şanlı mistikmiş, tamam. Şanlı mistik, mistik zafer. Sonra yüce mistik. Yüce mistiğin yoktu herhalde üstte, aynen. Neyse. yüzde yirmi beş hasar vurmuşuz arkadaşlar. Karşı takımın ve bizim takımın da eline koluna sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğeni atıp abone olursanız ayrıca teşekkürler. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.